Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 2012 model Volkswagen Jetta aracımın park sensörü arızalandı. Onun tamiri hakkında bir video paylaşacağım. Belki faydalı olur. Arızamız şu şekilde. Geri vitese taktığımızda böyle bir alarm veriyor. Park sensörü lambası yanıp sönüyor. Ve teyp kısmında sensör göstergeleri çıkmıyor. Arıza bu. Bunun sebebi arkadaşlar, arka tarafta park sensörünün küçük bir hoparlörü var, minik. Şu şekilde. Bu yenisi. Bunu değiştirdiğimiz zaman problem çözülecek diye umuyorum. Panelleri sökmek için şu şekilde araçlarım var elimde. Aletler. Bunları kullandım. 3 numara alyan lazım oldu. TX25'te Torx uç lazım oldu. Şuradaki panelleri söktüm. Buradaki paneli söktüm. En sonda bu panel söküldü. Arızalı hoparlörün yeri burada. Şu parça. Yeni parçamız da bu. Şöyle isterseniz dışarıdan da bakalım. Tam yeri burası. Söktüğümüz orijinal parça bu arkadaşlar. Şöyle parça numarası 8E091 9279 olan. Bunu da parçacıdan aldım. Şurada elektrik bağlantı soketini yaptıktan sonra tekrar deneyeceğiz. Yeni parçamızı taktık. Bu arızalı olan.
Şimdi tekrar kontağı çevirelim. Gördüğünüz gibi sensör çalışmaya başladı. Problem çözülmüş oldu. Umarım faydalı olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.